Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Ee, bu bölümde Prens Adonis'in peşinden gitmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bu mu? Ben de üstünden tırmanırım ya. İlla ittireceğiz diye bir şey yok ki. Allah. Bu Legend of Zelda. Her şey mübah bu oyunda. Ee, şunu alalım. Hop. Lan hayır. Yüz. Evet. Oklarımızı ver. Ee, şunların içinden bir şeyler çıkar mı acaba? Bunların peşinden koşsak mı? Şöyle mesela elma çıksa, ok çıksa. Şunlara geçelim. Önce dandik silahlarımızı kıralım ki güçlü silahlarımız sonraya kalsın. Aa, evet. Kır. Yüz. İyi. Şimdi sizlere şöyle bir şey yapmak isterim. <laughs> Hayır. Hayır. Ay, ama lan oğlum. Lan hayır. Arkadaşım yeter. Yahu yeter. Tamam. En azından bir tanesini. <laughs> Ya lanet olsun. Bir yemek yiyelim efendim. Bir yemek yiyelim hemen. Şunu da yiyelim. Yahu ne yıldırımlı okmuş ya. Elektrikli okmuş. Ben çocukken hop prize anneannemin örgü şişlerini sokan bir insanım ya. Bana elektrik ne der? Beni elektrikle yenemezsiniz. Ee, arkadaşlar bu arada benim yaptığım salaklığı sakın yapmayın. <laughs> Ben öyle eğlenceli bir anı, e, yani hayatta kalmışım şans eseri. O yüzden paylaşıyorum.
Evet. Prens Adonis. Şu kuşu vurup yanına geliyorum Adonis. Ee, hangi okumuz seçili? Şunu seçsek. Yine şey taktiğiyle. Orada ateş yanıyor. Neyse. Çok fazla yine e, keşfedecek çok fazla şey var. Biz e, Luto Köprüsü'yle devam edelim hayatımıza. Zelda'nın peşinden gider iken Luto Köprüsü'nden geçiyorum, masmavidir. Evet. Hey Link! Bir bak buraya. Bak buraya bak, buraya bak. Bak buraya bak bak. Bak bak bak. Ee, bir keresinde çocukken, yine çocukluk anılarından gidiyorum. Sen hala köye var. Neyse. Ee, dayıma bir şey göstereceğim küçükken. Dayı tutuyorum şeyinden, e, bacağından. Bak, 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 bak. Elimde de ne tutuyorsam hatırlamıyorum. Lan o kim? Neyse. Ee, dayım da bir süre sonra rahatsız olup tavuk musun sen? Niye bak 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 diyorsun diye benim kalbimi kırmıştı ve o gün kalbim çok kırılmıştı. Bu anımı da sizinle paylaşmak istedim. Ve dayımdan alamadığım hıncımı bu Moblin'den aldım. Evet. Devam ediyoruz efendim. Güzel bir dağ yolu ya. Ben e, baya böyle aslında yürüyüşe çıkmak için hoş bir yermiş. Bu Prens Adonis'in köyüne git, e, köyünün yolu böyleyse Prens Adonis'in köyü de hoş bir yer olsa gerek diye düşünüyorum. Evet. Bak, bakın mesela mantar topluyorsun. Hiç mantar toplamaya çıktınız mı? Ee, benimle mantar toplamaya çıkmak isteyen bir arkadaşım vardı. Ben de çok istiyordum. Ama sonra pandemi başladı. Sonra her şey yalan oldu. Ee, mantar toplamaktan da bir yandan çekiniyorum. Çünkü ben bilmiyorum hangisi güzel yen- yenilebilen mantar, hangisi değil. Evet.
Evet, doğayla ilgili yarım yamalak bilgimi ve ilgimi <laughs> sunduğum bu tatlış konuşmadan sonra hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim. Yağmur yağıyor. Kafamızda bizi yağmurdan koruyacak hiçbir şey yok. Höst! Allah! Bu çok gıcık bir düşman. Hiç sevmiyorum bunu. Gel buraya. Eh, of, kaçtı. Sen... Heh, in aşağı. Hiç sevmiyorum bunu. Çok gıcık. Sürekli kaçıp kaçıp uzaktan bir şeyler fırlatıyor üstüne. Hele bir de bu şeyliymiş, yıldırımlıymış. İyice sinir bozucu. Şöyle okumuzu mokumuzu alalım. Evet. Yes. Güzel. Paramızı da aldık. Ee, hangi silah? Bu silah. Hayır. Henüz değil. Patlat çocuğum. Yüz. Devam edelim. Ne kadar yüksekte bir köymüş lan. Dağın tepesinde mi acaba? <clears throat> Huzurlu bir Zelda bölümünde yine Onur boş boş konuşuyor. Yeşillik, doğa, uzakta yanan bir ateş, e, mavi bir çiçek. Neymiş lan o? Dur, şeyi nasıl açıyorduk ha? Oğlum o ateş değilmiş ki. Su püskürtüyor o. Ee, doğa hakkında yarım yamalak bilgi ve ilgimizi sergilediğimiz, çok hoşuma gitti bu cümle, bir daha kullanacağım. <laughs> Hocam ya bu, dur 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 sakin ol, sakin ol, saçmalama. Bu Adonis'in köyü ne tarafta kalıyor? Bir yardımcı olabilir misin? Aa, hiçbir şey demedi, terbiyesiz. Kötü bir şey söyledik sanki. Hop. Evet efendim. Bu arada ee, varsa hop.
Ee, kurbağaların yaşadığı bir yerde yaşayanınız çıplak elle kurbağaya ellemeyin. Ee, kendinize zarar verebilirsiniz. Her şeyden öte yazık değil mi yani bu canlıya? Sizin oyuncağınız mı o? Tabii ki değil. Eh, böyle boş boş toplayıp cebinize koymayın kurbağaları. Mesela Link gibi özellikle otuz tanesini falan cebinize koymayın. Gerek yok. Ne anlamı var? Ne anladık? Efendim. Wow, köy dediğiniz yer burası mı? Okey. Okey. <laughs> Güzel, güzel. Eblek, Eblek Bakış köyüne hoş bulduk efendim. Bilik bilik. Tamam, biliyorum biliyorum. Yakında shrine var, anladık. Anladık. Yani bu kadar köprü kuracağınıza köyü biraz daha yakına kurabilirmişsiniz aslında ya. Ne gereği var ki? Baksan şuna ya. Yazıktır günahtır ya bu kadar. Neden bu? Mermerden mi acaba? Neyden? Çimento yetmez buna ya. Adonis! Koçum, Adonis koçum. Ne güzel heykeliniz varmış ya. Güzel köy, güzel. İki katlı dupleks köy. Dupleks köy. Wow. Selam. Seni bekliyordum Link. Hoş geldin. Halkımın gururu Zora köyüne. Şimdi seni kralla yani babamla tanıştıracak. Babam bu gördüğün garip bakışlı balık değil tabii ki. Şimdi hımf hımf. Senin babanla tanışmadan önce şu vilik vilik öten şeyi susturup şu dungeon'ın içine bir girelim. Şunları toplayalım. Hmm. Okay. Alright, alright. Evet. Dungeon'ın içine girdik efendim. Ne anlatıyor bu dungeon bize? Pushing power. E, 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 e. Yaya geçidi olmayan bir yerde karşıya geçmeyi mi anlatıyor bu dungeon bize? Bizim hayatımıza getirdiği şey bu mu? Peki. Ha, hayır!
Evet. Evet. Allah! Güzel. Ay! Beni salın, beni salın. Evet, güzel. Şimdi seni e, seni onunla alamıyorsak neyle alacak? Ee, e, merdiven de yok. Seni ben şuradan yuvarlayacağım. Ben seni anladım. Bak şimdi. Hop. Ee, okla yapalım ya. Hop. Hop. üç, dört. Quick. Hiç kımıldamadı lan yerinden. Oklarımı geri verdi en azından. Ee, şöyle yapsam. Sonra da şöyle yapsam. <laughs> Biraz canım yandı ama değdi bence. Whee! Ya, tam da istediğim yere doğru yanlışlıkla yuvarladım. <clears throat> Efendim. Şöyle aşağıya doğru. İtemiyor musun? Hiç mi? Azıcık bile mi? Azıcık bile mi? Şey değiştir. Tabancayı değiştir. Ee, aşağı düşmesin. Aşağı düşmesin. Dikkat et. Dikkat et, aşağı düşmesin. E tamam, güzel. Güzel bir yere düştü. Şurada da chest var. Gözümden kaçmadı sanmayın. Hemen alalım efendim. Whee! E peki tamam, olur. Olur olur, o da olur be. Her zaman güzel itemlar çıkacak diye bir kural yok. Ya sen, ben ne kayaları ittiren bir karakterim. Neden seni ittiremiyorum? Peki. Evet. Quick. Yes. Evet efendim. Ver. Dedeciğim. Sizin elinizde benim ilgimi çeken bir e, şey var. Sizin toza dönüşmeniz karşılığında bu Spirit Orb'u sizden almak isterim. Geç.
İşte şimdi bir sonraki bölümde Prens Adonis'in babasıyla tanışma şerefine nail olacağız efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lütfen videoma abone olmayı, kanalı beğenmeyi ve yorumu paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.